Evet saygıdeğer müziksevenlerimiz, dinlemekte olduğunuz bu kaset Orkestra Gençlik tarafından özenle hazırlanmıştır. Siz tüm müziksevenlerimize ilerleyen dakikalarda iyi eğlenceler dileriz. Bu kasette emeği geçen piyanist arkadaşlarımız Keseli Barış Acar, Ümit Koç, Cihan Elmas ve bizi bir araya getiren saygıdeğer abimiz İrfan Karaduman'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kasetimiz Zonguldak Ereğli, Alaplı ve çevre köylerine özenle sunuyoruz. Ben solistiniz Vedat Gültekin. Eğlenmeye devam ediyoruz. Hazır mısınız? Son, 2, 3, 4. Yavrum! Kaptaşın altı bayır, kaptaşın altı bayır yanıyor, cayır cayır yanıyor, cayır cayır. İrfan beni evlendir, İrfan beni evlendir, hem sevaptır hem hayır, hem sevaptır hem hayır. Çiğdemli dedikleri, çiğdemli dedikleri çilektir, yedikleri fındıktır yedikleri. Çok hoşuma gidiyor, çok hoşuma gidiyor Mustafa'cığım dedikleri, çakalcığım dedikleri. Yavrum! Ayrıca Murat Yiğitoğlu kardeşimizi unutmuyoruz.
Yavrum! Kaptaşın tavukları, kaptaşın tavukları biz çektik, soğukları biz çektik, soğukları. Yine karşıma çıktı, yine karşıma çıktı mehemli aşıkları, sofular, yangınları. Ereğli dedikleri, Alaplı dedikleri çilektir, yedikleri fındıktır yedikleri. Çok hoşuma gidiyor, çok hoşuma gidiyor Vedat'cığım dedikleri, İrfancığım dedikleri. Çek yavrum çek. Geldi geldi, vallahi geldi.